Peki Ceyhun'un aforizmalarını biliyor musunuz? Ceyhun'un şiir kitapları da var.
Aforizma. Ha.
Ceyhun'un aforizmaları. Önce gülümsemeni gördüm, sonra aklındakini.
Sana göre S M S. <laughs>
Ezan duymayı beklerken sala, salağa verildi.
Salağa verildi.
Adeta bir S M S havasında değil mi Ceyhun?
Bugün oldu ya. Bugün, bugün. Bugün oldu.
Bugün mü oldu?
Evet.
Ah dikkatsiz sevgili, yine aşka bastın.
Şey, bak Ersin ne diyor?
Adeta bir S M S havasında mı?
Evet.
Hatırlıyor musun bunu? Ne demek istiyor?
Bu cümle size bir şey hatırlatıyor mu?
Şimdi abi bunu yapma bana.
Ya, ama saç, o, abi millet Twitter attı ondan sonra.
Ceyhun, üzülüyorum ya.
Ben öngörüyorsun senin ya. Millet Twitter yaptı ondan sonra.
Evet ama işte ama sen hakikaten yani lütfen.
Ben şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Tweet şiir kitabı.
Tweet şiir kitabı.
Evet.
Peki bazı örnekler, bunlar mesela öyle örnekler. Bazı canlılar sadece iki seçenek, ya yetersiz anlamıyor ya gerçekten kötü. Delirmiş bu şarkılar, hepsinin bestesinde ismin duyuluyor.
Oy.
Oy mi?
İşte genç kızlar seviyor abi.
Viking misin sen?
<laughs>
Oy, oy.
Oy. Oy. Oy.
Oy!
Sevdi, o da sevdi.
Bakın kim geliyor. Oy, oy! Gönül hırsızı diyorlar, inkar et yeter bana. Gözlerindeki cevaba korkuyorum bakmaya.
O benim sözüm değil tabii, biliyorsunuz. Çok önemli bir tango.
Arkadaşlarım seni sanmış, baksana.
Canım onlar benim. Onların hepsi
İnşallah bir gün o da
Hüzün,
doğrudur.
olacak.
hüzün tuzu gibi hayatın ve ben kilo aldırır diye kaçtım nice aşktan. Ne güzel gelmeyecek bir kadını beklemek.
Bu iyi.
Belki de korudu beni bütün kadınlardan.
Sen mi yazdın oğlum?
Nasıl öldüğümün ne önemi var?
Allah bana ben yazıyorum abi.
Yokum işte, geriye doğru olsa bile yok sayıyorsun beni. Üzerine basmasana, ben aşk dedim ona.
Okan'cığım bu tweetle Facebook icat edenin boyu devrilsin.
Boyu devrilsin efendim. Baksana adam yüz yılın şairi olacakken oldu Twitter hesabı.
Vallahi ya bu çok çok yuva yıkacak bu tweetle.
<laughs>
Tweetle değil lan Facebook çok yuva yıkacak bu.
Facebook. Neden Faik'ciğim?
Ne olacak işte millet yakalanıyor ondan sonra tweetle Facebook'ta.